Gölhisar'da sadece o kadar bir bilgi var. 15 yaşında vefat etmiş.
Daha sonra yaralı askerleri gezerken savaş meydanında.
Genelde yaşlı görüyorum. 40'lı yaşlı görüyorum. Ben de öyle görmüştüm ilk baktığımda. Daha 27 yaşında yani.
این چکش ها در گوش مولانا صدای ذکر خداوند میاد و از اونجا مولانا.
Çok çok yavaş ilerliyor olması. Yani arkeologların tam olarak bu şekilde çalıştığını düşünecek olursak gönderiliyor ve bu laboratuvarda buluntunun arşiv kaydı yapılıyor ve buluntular maddesine göre ayrıştırılıyor. Eğer bu hastalıkları, cinsiyeti, hatta stres seviyesi bile kimliklerden ölçülebiliyor. Önemli veriler elde ediliyor. Bu arada merkezimizde çok fazla dijital... Öncelikle Göbekli Tepe buradan 2000 yıl daha eski ama aralarındaki en büyük fark tarihlendirme değil. Göbekli Tepe bir tapınak alanı, ritüel alanı olarak kabul ediliyorken Çatalhöyük bir yerleşim yeri. Başladığı bir yer olarak kabul ediliyor. Çünkü çok kalabalık bir nüfusları var. Görüyoruz. Sol üstte de akbaba var. Baktığımızda hayvanların kemik ve iskelet yapısı günümüzdekine kıyasla çok büyüktü, iri yarı. Bunun da etrafta. Volkanik dağlardan dolayı volkanik taşları da yine bu bölgede kolaylıkla bulabiliyorlar ve bunları alıp günümüzde bölgede incir yetiştirilemiyorken 9000 yıl öncesinden Çatalhöyük'ten çok fazla incir fosiline rastlandı. Barışçıl bir toplum olarak kabul ediliyor. Baktığımızda da geriye bu dönem için sadece güvenlik kaygısı olarak hayvan saldırıları kalmış oluyor. Tüm bunlardan bir tanesi süvari mührü. Yıldızın olmadığı bir dönem anlamları biliniyor. Yine mi oraya gidiyor? Çatalhöyük'ün sembolü aynı zamanda el yerden bu da. Ayı mührü. Evet, aralarındaki tam olarak farklılık neydi bilmiyoruz ama bu mührü taşıyan insanla bu mührü taşıyan insan arasında eminiz ki büyük bir farklılık vardı. Çünkü ayı vahşi ve yırtıcı bir hayvan. Hem de yapması zor bir mühür.
Kubbesi Karadağ Medresesi'nden bakınız farklı. O Çatalhöyük dediğimiz yer. Burası bu kazılar çok böyle zor şeyler, çok uğraş isteyen şeyler. Yani tabiri caizse hepsi ince ince kuyu kazmak gibi. Ve bu
İlk başta tabii ki fırın kebap gelir. Fırın kebap değil efendim, fırın kebap. Özellikle kuzunun ön kolu.
bamya şöyle çiçek bamyadan oluyor. Yani bamya bitkisi çiçek ağacı şurada girdiğinde yansıyan şövalyeyi işlemişler. Yine cennet ağaçları var şurada.
Gelirim. Siz hiç görünmüyorsunuz bu arada. Tamam. Olarak tanımlanmakta. Bu şekilde. Evet, Eşrefoğlu Camii'nin yapılmış bir eseri. Aynı zamanda sulu boya ve eskiz çalışmaları var burada da gördüğünüz.
Diğer iç
Saati var, şu kısımda yer alıyor, siz de bakabilirsiniz. Burada bir de aynı zamanda anlatılmak istenen kitabelerin
İstanbul'dan geldim. İlk defa Konya'ya geliyorum. Gelmediğim günler için çok üzülüyorum. O kadar beğendim ki hem müzeleri hem Konya yerleşimini, harika bir yer olmuş yönetim olarak. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Emeği geçen tüm arkadaşlarıma içtenlikle teşekkür ediyorum. Konya'mızın adını böyle güzel şeylerle duyurabildiğimiz için.
Sağ olsunlar belediyemiz, Konya Büyükşehir Belediyesi çok güzel bir alan yapmışlar ki o dönemdeki çağdakileri bize dijital ortamda da çok güzel bir aktarım sağlamışlar.
Muhteşem, yani kendimizi hakikaten çok iyi hissettik. Hem manevi olarak hem kültürel olarak çok şey öğrendim. Yani çok ciddi anlamda bu gezide, bu kaçıncı sefer Konya'ya gelmiş olmama rağmen çok katkılandık.